Sektörleri ve bu sektörde öncü olan isimleri tanıtmaya hız kesmeden devam ediyoruz. Ege'nin incisi İzmir Torbalı'dan sesleniyoruz sizlere. Çikolata makineleri konusunda öncü olan bir firmanın misafiri olduk. Zafer Bey, ben öncelikle ekran başındaki izleyicilerimize sizleri kısaca tanıtmak isterim. Zafer Bey kimdir, bu sektörle tanışması nasıl gerçekleşti?
1984 İzmir doğumluyum. 2000'li yılların başından bu yana da çikolata makineleri imalatını çeşitli adlar altında sürdürüyoruz.
Zafer Bey, gıda makineleri konusunda siz burada nasıl bir hizmet veriyorsunuz?
Sektörde şöyle çikolata işlenişiyle ilgili makineleri imal etmekteyiz. Çikolatanın işlenişindeki ilk kısım olan hamurhane makineleri imalatı adı altında faaliyet gösteriyoruz.
Çikolatanın çikolata olmadan önceki hali.
Çikolatanın çikolata olmadan önce içinde bulunduğu formüllerin karıştırılıp, ezilip, sonrasında tekrar terbiyelenip sıvı akışkan bir hale gelene kadar ki olan süreçte biz varız.
Evet. Peki yaptığınız makineler konusunda da detaylı bilgi almak isterim sizden. Hangi makineleri yapıyorsunuz?
Şöyle ki yaptığımız çikolata hamurhane makineleri olarak öncelikle turbo mikser, sonrasında ikili silindir, sonrasında beşli silindir ve turbo konç, ondan sonra da aktarmayla işte çikolata nerede kullanılacaksa oraya aktarımına kadar olan süreçte biz varız. Silindir makineleri olarak evet dünyada bu sektörle uğraşan sayılı firmalar var. Yani 7-8 tane firmadan bir tanesini olmanın gururunu, onurunu, ayrıcalığını yaşıyoruz.
Evet. Peki siz bu hizmetleri verirken dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir?
Dikkat etmiş olduğumuz kriterler bir, teknolojiye uygunluğu, müşterinin kullanılmasıyla ilgili ona olan kolaylık sağlamak.
Evet.
Yani
Arz talep ilişkisine dayanarak yapıyorsunuz zaten.
kesinlikle yani imalat zaten ilk süreçte öyle başlıyor, arz taleple başlıyor. Yaptığımız işte bir tırnak içinde gene kişiye özelmiş gibi gözüküyor. Evet, spesifik makineler olarak geçiyor.
Evet.
Bize gelen arz talep neticesinde müşteriye çözüm odaklı makineler sunuyoruz.
Makineler zaten sunuyorsunuz.
Aynen.
Evet, kişi ne istiyorsa ona göre yönlendirmesini yapıyorsunuz.
Kesinlikle.
Doğru makineyi ona göre veriyorsunuz siz zaten.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet Zafer Bey, sadece faaliyet alanlarınız yurt içi ile mi sınırlıdır? Yurt dışına da hizmet veriyor musunuz?
Yurt içinde evet faaliyetlerimiz devam ediyor. Şöyle ki 22 yıldır işte yapmış olduğumuz makinelerde bugün yeniden işte tattığımız çikolatanın çoğunda makinamız aktif olarak devam ediyor ve çalışıyor. Onun dışında da yurt dışında da şu an İran'da bir temsilciliğimiz işte yılbaşından bu yana orası aktif bir büromuz, ofisimiz orada devam ediyor. Onun dışında görüşmelerimiz işte Özbekistan, Rusya, Casablanca ve İsrail. İsrail'de de görüşmelerimiz şu an devam ediyor.
Evet, burada da sadece bu Torbalı'daki atölyemizde burada geçerli değil zannedersin. Farklı şubeleriniz de var, atölyelerimiz de var, doğru mudur?
Tabii ki.
Arıza bakımlarını vesaire yaptığımız.
Tabii ki, tabii ki. Şu an merkez olarak burası, bulunduğumuz yerdeyiz. Onun dışında da fabrika olarak gene Kısık Sanayi Sitesi'nde, Estim Sanayi Sitesi'nde Bir yerimiz var. Yaklaşık bir 600 metrekare alanımız. Orada ikinci el makinaların, yani gene bizim tarafımızdan yapılmış, imalatı yapılmış ve işte yıllanmış makinenin revizyonları orada devam ediyor.
Verilip sonradan gelen.
Ayrıca bir atölyemiz daha Kısık Sanayi'de mevcut. Orada da talaşlı imalatımız orada da o şekilde devam ediyor.
Siz bu makinaları satışını yaptıktan sonra da tamamen ürününüzün arkasında duruyorsunuz.
Tabii ki kesinlikle.
Arıza, bakım, revizyon işlemleri olduğu zaman da tamamen %100 müşteri memnuniyetini gösteriyorsunuz. Ve bu da zaten güvenilirliğinizi gösteriyor.
Kesinlikle. Şu an mevcutta işte 15 yıl önce, 16 yıl önce yapmış olduğumuz makinenin revizyonları devam ediyor. Diğer taraftaki işte fabrikamızda, şubemizde devam ediyorlar.
Evet. Peki devam eden projeleriniz var mıdır?
Şu an tabii ki var. Çikolata makineleri imalatı olarak devam etmekteyiz. Bu doğru. Bunun yanında çim kalıp kesme makineleri olarak da sektörde olmak istiyoruz. Onun dışında inşallah eğer nasip olur da işte önümüzdeki yıllar, yani bu yılın içinde ortalarında 6 eksenli endüstriyel robot kol imalatına da firma olarak girmek istiyoruz.
Giriş yapacaksınız.
Evet.
Hayırlısı olsun diyelim biz de, inşallah olur.
İnşallah.
Peki Zafer Bey, hedeflediğiniz yerde misiniz?
Şu an hedeflediğimiz yerde değiliz. Yani niye değiliz? Çok daha iyisi yapılabilir, çok daha iyisi olabilir ve içinde bulunduğumuz imkanlardan kastım hem ülkemiz olarak şu an içinde bulunduğumuz imkanlar ve sektör olarak da çok çok daha iyi yerlerde olmak durumundayız, zorundayız.
Evet.
Yani o tecrübenin verdiği sorumlulukla bunu yapmak zorundayız yani.
Ben eminim ki çok daha iyi yerlerde olursunuz yurt içinde ve yurt dışında.
İnşallah.
Burada bir ekiplesiniz zaten. Tek başınıza değilsiniz.
Kesinlikle.
Bu ekipten de biraz bahsedelim mi?
Ekip önemli. Ekibin önemine hep dikkat ettik. Hep bunun sorumluluğunu yaşadık. Öyle bir kesinlikle kesinlikle öyle bir ekibimiz var ki bir yandan evet yılların ustalığı, yılların birikimini bünyesinde bulunduran o tecrübeye sahip ustalarımız varken bir yandan da genç bir kadro kurma derdindeyiz.
Onlar varsa bizler de varız. <laughs>
Hani öyle de bir çabamız, gayretimiz var.
Evet. Burada peki tam olarak kaç kişi bu makineleri yapıyor? Çizimleri vesaire de kendiniz yapıyorsunuz değil mi?
Yani yapıyoruz, yaptırıyoruz. Fason olarak yaptırdıklarımız var. Onun dışında kendi imalatlarımız var, projelerimiz var.
Evet.
Bunun dışında burada yaklaşık bir 7-8 kişilik kadromuz var. Burada kendi bünyemizde yaptığımız ve karşıladığımız imkanların dışında çözüm ortaklarımızla da yani buradaki ihtiyacı gideriyoruz ve şöyle montaj genelde burada yapılıyor.
Gideriyorsunuz.
Buradaki ekipte dediğim gibi 8 kişilik ekibimiz var. Burada sadece montaj yapıyoruz.
Evet.
Diğer tarafta gene bir 8, diğer tarafta gene bir 3 ve yani toplamda bir 20-25 kişilik bir istihdam imkanımız var.
Umarım çok daha iyisi olur.
Hayırlısıyla.
Zaten farklı yerlere farklı şubelerde açacaksınız ki yurt dışında da aynı şekilde öyle.
Hayırlısıyla. Hayırlısıyla.
Biz buradan İzmir Torbalı'ya gelip de çikolata makineleri konusunda İhtiyacı olan herkesi buraya davette bulunalım. Bir gelsinler, bir çayınızı, kahvenizi kesinlikle içsinler.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle,
Makinaları kendi gözleriyle de görmelerini isteriz.
kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi?
Yani bizim için şereftir, onurdur.
Evet.
Memnuniyet duyuyorum.
Evet. Zafer Bey, biliyorsunuz ki piyasada yalnız değilsiniz. Sizi diğer firmalardan ayıran en önemli özelliğiniz nedir? Bunu sizden duymak isterim.
Tabii ki çikolata makineleri imalatı, yani hamurhane kısmındaki makinelerin imalatını gerçekleştiriyoruz. Burada da öyle makinelerimiz var ki turbo mikser, ikili silindir, 5 silindir ve konç. Biraz önce de dediğim gibi. Burada ayrıcalığımız şu ki Türkiye'de ikili silindir ve 5 silindir makinesi imalatını yapmakta olan firma şu an yok diyebiliyorum buna. Yani ve burada da silindir makineleri konusunda kesinlikle evet, o takdirin yani karşı konmaz.
Evet. Silindir makineleri konusunda öncü bir firmasınız. Diğer firmalardan ayırmış olan en önemli özelliğiniz de budur. Silindir makineleri konusunda öncü bir firmasınız. Hatta teksiniz diyebiliriz Türkiye'de.
Şu an öyle diyebiliriz, evet.
Evet. Peki Zafer Bey, ben son olarak ekran başında bizleri izleyen izleyicilerimize buradan iletmek istediğiniz bir mesaj var mıdır? Sizden dinlemek isteriz.
Sektörde 22 yıldır faaliyet göstermekte olan firmayız. Babam Osman Şentürk, yani namıdiğer ismiyle, piyasanın bildiği ismiyle Osman Usta'nın bize teslim etmiş olduğu, bize bırakmış olduğu bayrağı bilincinde olup bunu layıkıyla sürdürmek, hakkını vererek devam ettirmek tek gayemiz. Bunu yaparken de içinde bulunduğumuz çağ teknoloji çağı, yani yıl 2022 ve biz Endüstri 4.0, nesnelerin iletişiminin konuşulduğu bir çağdayız. Bunun da bilincindeyiz ve bunları geçmişte geleceği pekiştirerek, yoğurarak bunu müşterilerimize sunmak, makinelerimizi bu yönde tasarlamak ve
Buna uyarlamak
buna uyarlamak da evet, yani gayemiz, amacımız bu yönde ve inşallah da muvaffak olur, daim ederiz.
tek gayeniz zaten. Evet. Evet.
Bu şekilde de devam edebiliriz.
Evet, biz de ekran başında Osman Usta'ya teşekkürlerimizi sunalım.
Çok teşekkürler.
Buradan sizi yetiştirmiş, emek vermiş, bugünlere getirmiş selamlarımızı buradan gönderelim kendisine.
Estağfurullah.
Misafirperverliğiniz için, bize konuk olmuş olduğunuz için, değerli vaktinizi bize ayırmış olduğunuz için, kıymetli bilgileriniz için size teşekkürlerimizi sunarız.
Estağfurullah.